Hepinize selam arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz.
Kanalımıza videomuza hoş geldiniz olacak hocam benim.
Evet, evet. Kanalımıza videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte gördüm.
Piggy oynuyoruz arkadaşlarım.
Piggy oynuyoruz. Evet, ablamın dediği gibi. Hemen ben Roblox'uma gidiyorum arkadaşlar.
Bu arada bize Roblox'tan da istek atmayı
Unutmayın.
ve kanalımıza abone olmayı.
Unutmayın.
Sen gir Eloş.
Tamam, ben Piggy'ye gireyim. Ya ben ölmüştüm ya.
Evet Ela, önceden video çekecektik de.
Önceden video çekmedik. Ben sensizle oynadım, öldüm. Dedi.
Aa, şöyle. Ben de giriyorum.
Play diyeceğim basacağım.
Tamam, ben de girdim. Ela'nınki. O Ela'nınki neydi lan? Ela Hakan sıfır doksan. Benim
Ela Hakan sıfır doksan. Ela.
benimki otuz üç nokta sıfır bir. Bir dakika arkadaşlar.
Bir dakika.
Ya.
Dondum. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Şimdi giriyorum ben, play'a bastım ablacığım. Oha, hemen seçeneklere bak.
Dur arkadaşlar, ben video çekiyorum diyeceğim. Diyeceğim de.
Ee, şeyi seçelim mi?
Şimdi hangisi?
Ben geldim.
Hangisi?
Bak evi seçmeyelim. Ev iğrenç bir şey.
Ben evini çok seçmek istiyordum. Herkes işaret.
Ben de iğrenç.
Şuraya şeyi seçelim.
Ben de bana
Ha, buraya mı?
Hayır, ben bunu seçiyorum. Hayır, onu demedim. Ya.
Birli olsun.
Player, player yap, player.
player mı?
Player.
Hep bot.
Player oldu evet. Bot istemiyorum ya.
Bu mu player?
Bot mu?
Dur ablacığım.
Sen bize girme ablacığım. Sen korkarsın.
Neyse oynasın.
Neyse oynasın.
beş kişi player'ı seçti. Player kazandı.
Evet.
Player mı bu?
Hı.
Sen de benim yanıma geleceksin ha.
Arkadaşlar ben video çekiyorum diyeceğim.
Kuzenim.
Arkadaşlar.
Aa, geldik. Ne, ya ev seçildi. Ben bu evi hiç sevmiyorum. Evde kaçacak hiçbir yer yok arkadaşlar.
Arkadaşlar. Abone olun, like atın.
Evet arkadaşlar, Kenan doğru söyledi.
Başlıyoruz.
Abone olup like atmayı sakın ama sakın.
Unutmayın.
Oh no diyor. I go to. Hı hı. Eloş.
Abla seni takip edeceğim. Kenan, Ekin ablanı takip et.
Kenoş gel. Bu arada pembeli olan Kenan arkadaşlar.
Evet.
Şu beni ablamın
Bak
Hadi gelin.
yan
sana benim tişörtüm arkadaşlar.
Pembe o, pembe canım.
elinizle basacaksınız.
Gelin bakalım.
Hem de Roblox.
Evet. Şöyle, şuraya bir girelim.
Dur şuradan.
Burada anahtar falan bulabiliriz. Piggy şu an nerede bilmiyorum. Kenan niye eğiliyorsun <laughs> ablacığım?
Şuradan eğilerek geçelim.
Tamam hadi. Gel Kenan şuradan geç.
Burada bir şey yok.
Kenan gel buradan.
Kapı da açıkmış zaten.
Tuh sana, ben de bilerek buradan geliyorum.
Aa, burada bir yer buldum.
Neredesin?
Buradasın.
Öyle orası çok açık zaten.
Hayır bura.
Hmm. Kazandım.
Eğir nerede?
Allah, bir yere düştüm.
Kenan gel gel.
<gasps> Piggy var.
Peki mi?
Allah.
Öldürdü beni.
Bak.
Kenan sen gelme. Kenan sen gelme ablacığım. Öldürür seni.
Sakın gelme.
Öldürür Piggy ablam seni.
Aa beni geliyor. Benim yanıma geliyor. Benim yanıma geliyor.
Ben seni izleyeceğim.
Şunu al, şunu al, şunu al.
Peki mi bu?
Ablacığım beni alma, beni alma. Vallahi benim işim gücüm var. Ben daha küçücük çocuğum. Beni öldürme ablacığım ne olur.
Kırmızı anahtar var.
Ay korktum ya. Çok korktum.
Gitti mi?
Sen korkutucu bir şeyler istiyorsun.
Korktum ya.
Al işte açtım.
Geldi. <gasps> Ay düştüm. Yüksekten düştüm.
Abi ya.
Çok
Aa.
korkutucu bu ya.
Biz de bu kadınımıza bakalım. Ablamız.
Kenan da mı ölmüş?
Evet. Kenan korktuğu için çıktı.
Hı.
Abi hemen çıktık ya.
Arkadaşlar hemen öldük.
Ben diğer korkutucu şeylerden istiyorum.
Bu korkutucu işte.
Ablacığım şu an videoda olduğumuz için biz bugün Piggy oynuyoruz. O Piggy'nin videosunu çekeceğiz. Sonra
Evet.
Ben de bunu oynuyorum şu anda.
çekeceğiz.
Birkaç el Piggy oynayacağız ablacığım.
Biz birkaç ay Piggy oynadıktan sonra sanırım videoyu bitireceğiz.
Ben ben şey istiyorum.
Sonra başka video çekeceğiz yine. Superman videosu falan.
Arkadaşlar şimdi yedi dakika varmış. O zamana kadar görüşmek üzere bitince. Bay bay.
Bay bay.
Ya şimdilik yani. Geri geleceğiz.
Evet. Geri geleceğiz.
Bu kadar su istemem.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar daha
Ya üf, Kenan git halamdan iste, al şunu iç. Şimdi bitir.
arkadaşlar daha bitmedi ama iki kişi kalmıştı. Şimdi bir kişi kaldı.
Bir kişi kaldı.
Tek bu kaldı.
Ver onları alamadım. Bir dakika bitti mi?
Bir kişi kaldı.
Hı hı, bir kişi kalmış.
Altı dakika kaldı arkadaşlar.
Öl lan öl de oyuna başlayak artık. <gasps> Peki dibindeydi, gördün mü Eloş?
Evet, biri bir yere saklandı, onu görmedi Piggy.
Hı hı.
Bunu istiyorum ya.
Kenoş sen ne oynuyorsun?
Ben silah falan istiyorum.
Şey oynuyor. Silahlı oyun yok ablacığım. Ha vardı, kat var, kat.
Zombi atak da var.
Zombi atak. Ablacığım sen zombi atak oyna.
Arkadaşlar bugün bu videodan sonra sanırım zombi atak videosu çekeceğiz.
Evet.
Şimdi zombi atakı çekiyorum ben.
Senin kanalın mı var?
<laughs> Arkadaşlar benim kanalım yok ama e, Mustafa'nın
Üçümüzün var. Bana ne?
İkimizin var.
Mustafa'nın e, Mustafa ablam ben ablamın kanalı var, Mustafa'nın kanalı var. Ben ablama yayınlayacağım onu işte öyle. Dondu kaldı. Ölmedi mi?
Aa, hile var lan, bu hile açmış.
Hile mi?
Premium hani Robux'u var ya. Hilesini açmış. Niye hile açıyorsun?
Bana vurma bari. Lan!
Suluğum var zaten, metal suluk. Vurdum mu?
<laughs>
Suluğu parçaladım resmen.
Vurdum mu güzel?
Yeşil ana. Aa. Şuna bak. Kıza bak. Deli çıktı, yemin ederim bu kız deli. Kulaklara bak.
<laughs>
Hı hı, deli. Kulakları küpeli.
Peki öldür, Piggy öldür.
Öldür, ne olur öldür şunu.
Ya gördü ama öldürmedi.
Hayır zombiler
Neden?
Arkadaşlar herhalde ya.
yapamazsınız.
İkiniz arkadaşsınız değil mi? Onun için öldürmüyorsun kızı değil mi?
Ben ona arkadaşlık isteği gönderirim. Kız hatta bu ha.
Onun için arkadaşlar işte, kardeşler ya da. Allah olursun Piggy, ben çıkayım ya. Hadi öldürün. Öldür. Öldür. İkisi de Robux harcamış değil mi? Bakayım.
Evet.
Aa, ben bu Süpermen.
Arkadaşlar ikisi de Robux harcamışlar. Çünkü bakın karakteri şu an görüyorsunuz. Olsun.
Arkadaşlar ben şu anda Süpermen'i seçtim.
Bakın şu.
Hala git götür.
Üç dakika kaldı.
Allah'ım ben yoruldum ya. üç dakika değil mi?
Evet.
Başka oyuna gireceğim yeter sıkıldım.
Neyse abla dayan hadi.
Orada bekler gibi. Bu arada herkesin Ramazan, bu arada herkesin Ramazan bayramını kutluyorum.
Bir Piggy öldürse. Ben de.
Öbür videomuzda, ilk videomuzda sesimiz çıkmamış.
Evet.
Onun için. Orada Mustafa da var arkadaşlar. Sürekli yanında gezen Musti'ydi.
Arkadaşlar ben bu videoya bakacağım sesim çıkmış mı diye. Sonra Gmail'den ablama göndereceğim. Ablam YouTube'a atacak.
Evet.
Göndermeyi bilmiyorum ama Gmail'den.
Ben gönderirim. Evet, biraz sohbet edelim. Kendimizi tanıtalım.
Evet. Benim adım Ela arkadaşlar. dokuz yaşındayım.
Soyadımızı söylemiyoruz.
Ee, benim ablamın adı Ekin.
Yo yo yo.
<laughs>
Benim adım Ela arkadaşlar. iki dakika kalmış bu arada.
Üç. Bu evet. Üç Kuzenler kanalının sahibiyiz.
Benim adım da Kenan arkadaşlar.
Evet. Üç Kuzenler kanalının sahibiyiz. Kenan tabii ki de bizde kalıyor kaç gündür.
Kalabilir. Yani biz de çok mutluyuz çünkü eğleniyoruz.
Evet kalıyor. Evet.
Evet.
Arkadaşlar o da Roblox oynamayı biliyor.
Aa, kazandı lan.
Kazandı mı?
Evet.
Kim kazandı?
Evden çıktı.
Evden çıktı kazandı mı?
Evet.
Kim?
Evet bakalım. Ben olmak istiyorum. Ben, ben olayım. Ne olur bana devretsin ya.
Ben olmak istiyorum. Ben olmak istiyorum. Vallahi şey.
Peki ben olmak istiyorum. Dört kilisi var.
Ben olayım.
Kili.
O peki böyle mi?
Ben olayım, ben olayım. Ben seni öldürmem, ben olayım.
Ne olursun ikimizden biri olsun.
Evet, ben seni öldürmem.
sekiz, yedi, altı. Kim belli olacak? beş, dört, üç, iki, bir.
İnşallah beni, inşallah beni, inşallah beni.
Bu
Kim Piggy? Şu an Piggy'nin kim olduğunu.
buraya.
O, yok, nereye seçelim?
Şu şeyi seçtim ben.
Luna Park mı?
Luna Parkı. Neyse seçmeyeyim. Seçeyim mi?
Ben alışveriş merkezini seçtim.
Hangisi? Ben de alışveriş merkezini seçeyim bari.
Ay, iki kişi alışveriş merkezini seçti. Üç kişi ya, orayı seçmeyin arkadaş ya.
Player.
Pl- hayır, ben, aynen player olsun. Dört kişi player seçti. Ne olursun player ben olayım.
Ben.
Ben olmak istiyorum.
İnşallah.
Ben olacağım. Player seçildi.
Biz olacağız.
İnşallah ben olurum.
Yanında yanında ben olayım.
Sen!
Ben! Ben
Biz
Beni,
kral.
olacağız.
beni öldürme, beni öldürme. Yemin ederim.
Ben şu an Piggy'yim arkadaşlar.
Beni öldürmeyeceksin değil mi?
Bakmıyor, bilmiyorum. <laughs> Şu an arkadaşlar Piggy'ymişim.
Abla lütfen beni öldürme. Ben seni öldürmezdim lütfen.
Tamam, tamam, tamam.
Öldür öldür ya.
Ben şu an Piggy'yim. Nasıl öldürülüyor?
Beni öldürmeyeceğine söz ver.
Nasıl vuruluyor? Ben nasıl çıkacağım lan buradan?
Peki vardı bir tane.
Ben buradan nasıl çıkacağım?
Peki.
Benim Piggy ablacığım. Şimdi hepsini öldüreceğim. Da ben de biraz olsun. Ah geldim.
Ela'yı bile öldüreceğim.
Hayır, beni öldürmeyecek.
Eloş neredesin? Evet Ela seni gördüm. Seni öldüreceğim lan.
Beni öldürme.
Seni değil. Şu kız, şu kızı var ya onu.
Onu öldürebilirsin ama beni öldüremezsin. Ben senin kardeşinim lan.
Seni öldür.
Aa, Piggy gördüm. <gasps> Geliyorsun, geliyorsun.
Ay! Kaç. Ben nasıl vuracağım?
Ben sen vurdum.
Öldün mü?
Öldüm.
Özür dilerim.
<laughs> Çok çok güzeldi değil mi?
Çok özür dilerim ablacığım. Çok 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 özür dilerim.
Ben kazanacaktım oyunu.
Bunu da öldüreyim.
Oy. Biz kazandık.
Yok, Ela'yı bilerek öldürmedim. Gel lan buraya. Seni de öldüreceğim. Sen de öl. Herkesi öldürdüm ben.
Şu an çok çok mutsuzum.
Böyle.
Özür dilerim. Ben buralara gelemiyorum değil mi? <laughs> Ela çok özür dilerim. Gerçekten bilerek olmadı.
Hadi buraya bas.
Hı.
Bas hadi buraya.
Özür dilerim ablacığım. Bilerek yapmadım. Dur, Piggy nerede? Piggy'yim ben. Hı. Seni... Ah. Beni öldürdüler. Ne oldu bana?
Bekleyeceksin. Babasını kokluyorsun.
Ne oldu bana? Ben hareket edemiyorum şu anda. Heh. Kendime geldim. Kapana takılmışım ağzına. Hii, kendim kurdum, kapana takılmışım.
Bu falan osurabiliyor.
Üzgünüm.
Eloş bilerek olmadı. Bir daha olursam seni sözle öldürmeyeceğim.
Bak e, bu pis pis osurabiliyor biliyor musun?
Ay sessiz.
<laughs>
Evet, oturanı bu arkadaşlar.
Böyle yeşil yeşil.
Kenar.
<laughs>
<laughs> Bak burada.
Kenarda bahsetme, videodayız ablacığım.
Seni öldüreceğim. Hayır.
Arkadaşlar şunun halini görürseniz çok komik. Isırma lan.
Gel lan, seni öldürmeyi unuttuk. Hop ölür. Öldürecektim anlasını ya.
dokuz dakika var.
altı dakika var. Uykum geldi.
Rahatsız. Ben sümkürmedim değil mi?
Valla benim sırtıma oturdu ama herhalde sümkürdü. Burnunu silme sakın ha.
Şöyle hop yatayım.
Sürekli elimden kaçırıyorum. Nerede bunlar anasını ya?
Danino, Danino, Danino.
Bir, iki, üç.
Bir buraya kapan koydum.
Üç, dört, beş.
Buraya da kapan. Koydum kapanı, çıkın.
Ben biliyorum nerede olduğunu birini. Bak burada.
Bak nerede?
Kili kazandı, Kili kazandı,
Orası neresi?
Burada.
Kili.
Aa.
Gördüm. Görmemiş gibi yapacağım. Ah. Bir kişi gördüm. Kurdum kafana takıldı.
Yes.
Arka bir daha var. Biri burada.
Ben niye giremiyorum?
Mor Piggy'nin orada.
Yes.
Mor Piggy'nin de kurtu, kurtuldu.
Bye.
Kapanı takıl hadi. Allah'ım inşallah kapanı takılırsın.
Nereye gitti o?
Bir tane de bir,
Ela benim dibimde duruyor ne? Onun için öldün ha.
iki, üç, dört. Dört tane var.
Dört kişi var. Aa!
Biri burada.
Nerede?
Burası.
Aa, gördüm.
Tam ölüyor. Öldü biri.
Tamam. Kaç kişi kaldı?
Üç.
Öbürü nerede?
Öbürü burada.
<gasps> Gördüm.
Şu, tam şurada dibinden geçti.
Şurada Ela, şurada, şurada gördüm, gördüm.
Çıktı.
Nereden çıktı Allah belasını?
Şurada.
Piggy olmak çok zor arkadaşlar.
Öldür öldür.
Aa, dibindeymişim. Aa, kapıyı kapattı. Açabiliyor muyum? Açtım.
Gitti. Burada. Buradan gidiyor gidiyor gidiyor.
Nereye gitti?
Bu kızın yanına gitti.
Tamam, üçünü bir anda öldürebilirim.
Bu kız burada hala. Neyse diğer kızı öldür. Bak bu kız var. Bu kız burada. Sana yakın bu kız.
Tamam. Şuradan geçemiyorum ki. Şuraya bir kapan koyalım. Şuraya. Gel lan. <gasps> Öldürdün mü? Erkek vardı. Ona takıldı az önce.
Bu kız erkeğin yanında. Kız erkeğin yanında.
Ya işte gidemiyorum şuraya.
Abla buraya gel. Günaydın. Yok ölmedi.
Lan dibinden geçti.
Böyle yapmadın ki.
Her yere kapan koydum. Unutmuyor.
Buraya. Bu erkek burada.
Burada hiçbiri yok. Aa, yanından bu kız geçti. Bir dakika kaldı. on altı, on beş, on dört, on üç. On iki. Ben olsaydım ben becerirdim.
Aa, biri kapana mı takıldı? Şurada ben biraz durayım. Hii, gördüm. Şimdi sen bittin.
Çok yavaşsın.
Ne yapayım yahu? Ya şu an bitmesini istiyorum arkadaşlar videodan. Bu oyun bittikten sonra görüşmek üzere, bay bay.
Hayır. Oyun bittikten sonra görüşürüz demeyeyim.
Ama çok sıkıldım. Piggy olmak çok sıkıcı bir şey. Piggy'den kaçmak daha güzel.
Ben olsaydım seni öldürmez. Sana hariç herkesi öldürürdüm.
İnşallah sen olursun ya. Ne kadar sıkıldığımı sen anla.
Gittiyim ben, gittiyim. Ben çok kötüyüm. Ay, bir dakika kaldı. Sıfır dakika kaldı.
Şuraya da kapan koy.
Sıfır dakika kaldı.
Yok yok. Gel lan buraya, yeter artık.
kırk yedi, kırk altı, kırk beş, kırk dört, kırk üç, kırk iki, kırk bir, kırk,
Duruyorum artık böyle ya. Çok sıkıldım. Gel lan, gel gel.
otuz üç, otuz iki, otuz bir, otuz, yirmi dokuz, yirmi sekiz, yirmi yedi, yirmi altı, yirmi beş, yirmi dört, yirmi üç, yirmi iki, yirmi bir, yirmi, on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on dokuz, sekiz, yedi, altı,
Arkadaşlar şimdi son da yani son turu oynayacağız. Sonra da videoyu bitireceğiz. Ben yine kapanan
beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
dört, üç, iki, bir, sıfır.
Arkadaşlar şimdi videoya kal.
Game over, kaybettim.
Arkadaşlar görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Diğer videoda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Bye bye.
Bay bay.